Size katil Duke diyorum. Niye inanmıyorsunuz? Katil Duke olamaz bence. Bence de olamaz. En son benimleydi. Biri vent attı ve Duke'e benziyordu. Duke değilse kim o zaman? Vent mi attı? Hayır, ben bir şey yapmadım. Ben Louis ile beraberdim. Bence şu an kesin bir şey yok. Bu yüzden görevlerimizi yapmaya devam edebiliriz. Ama size Duke diyorum. Hepimizi öldürecek. Bence artık görevlerimizi yapalım. Bu görevi de bu şekilde yapalım. Benim senin katil olduğunu bilmem yeterli. Ben katil falan değilim. Bizi kandırmana izin vermeyeceğim. Hayır, yapma. Duke kesilmiş, katil de değilmiş. Duke'u deve odasında buldum. Yakınlarda biri var mıydı? Birinden şüpheleniyor musun? Galiba yapanı biliyorum. Donna Duke'un atılmasını istiyordu. Biz de atmayınca onu kesti ve üstelik Duke katil de değilmiş. Galiba Donna aradığımız katil değil ama atmak zorundayız. Demek Duke'u sen kestin, seni hain. Ama şüphelenmiştim. Artık görevlerimizi yapmaktan başka çaremiz yok. Görevlerinizi yapmaya bile zamanınız kalmayacak. Olamaz, sendin demek. Ya bendim. Milo'yu da kesmişler. Milo'yu da kestiler. Yemek masasının oradaydı. Sadece biz kaldık. Görevlerimizi yapmaktan başka çaremiz yok. Larry, sen de hep cesetleri buluyorsun. Biraz garip gelmeye başladı. Bu suçlamaların bir gereği yok Louie. Görevlerimizi yapalım. Hadi o zaman. Böyle olmayacak. Şansımı denemem gerek. Larry'i keseceğim. Buradaki görevimi de yaparsam... Beni kandıramazsın. Senin olduğunu biliyorum. Ne? Yapma! Birbirinizi kesmeniz çok iyi oldu. İşimi kolaylaştırdınız. Olamaz. Demek sendin, Larry değil. Birbirlerini kestiler ve işim kolaylaştı. Ben de son dokunuşları yaptım. Ve işler bitti. E artık bir like atarsınız.